Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Kdenlive'da daktilo yazı efektini nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Metnime zemin olması için bir renk klibi hazırladım ve şöyle de Carl Sandburg'un bir sözünün olduğu bir metin hazırladım. Bunu başlık klibi olarak hazırladım. Klip özellikleri bölümüne gidiyorum. Roboto Medium 40 olarak metnimi hazırladım. Yarı kalın ve siyah renkte. Satır aralığımızda 14 olarak ayarladım. Kdenlive'da iki farklı daktilo yazı efekti var. Birincisi şu bölümde bulunan typewriter efekti. Diğeri de efektler bölümünden yapılan bir efekt. Önce bunu göstereceğim. Daha sonra da diğerini. Bu Typewriter Effects bölümünde Frame Step bölümüne bu metnimizin hangi hızda gelmesini istiyorsak ona göre bir rakam giriyoruz. Burada rakam küçüldükçe metin hızlı geliyor, büyüdükçe de metin yavaş geliyor. Buna şimdi ben böyle bir 5 olarak bir ölçü veriyorum. Varyasyon ve seed bölümüne de farklı rakamlar girerek metnin farklı gelmesini de sağlayabiliyoruz. Expansion Mode bölümünde 3 farklı seçeneğimiz var. By Char bölümü harf harf gelmesini sağlıyor. By Word bölümü kelime kelime gelmesini sağlıyor. By Line bölümü ise satır satır gelmesini sağlıyor. Ben önce harf bölümünü göstereceğim. Bu arada hizala bölümüne metninizi sola, sağa ya da merkeze nereye hizaladıysanız burada hazırladığınız bu efekt de o yönde gelecektir. Ben solda hazırladığım için şu anda soldan harfler tek tek harf olarak gelecek. Eğer merkeze hazırlamış olsaydım merkezden harf harf bu şekilde gelecekti. Onu da biraz sonra göstereceğim. Şimdi önce bunun nasıl göründüğüne bir bakalım. Burada sona geldiğimde bakın metnin tamamı görünmüyor. Bu demektir ki efekt daha burada devam ediyor. Şöyle buraya getiriyorum. Bakın burada metin tamamı görünüyor. Bu metni biraz önce hazırladığım efektteki o hızı değiştirdikçe, yani bunu daha yavaş gelmesini istiyorum derseniz ve o rakamı daha da arttırırsanız bu uzunlukta bu bölümlere geldiğimizde metin tamamen görünmüyor olabilir. Yine onu da o şekilde böyle uzatmanız gerekiyor o süreyi değiştirdikçe. Şimdi bunun nasıl oynadığına bir bakalım. Harf harf bu şekilde geliyor.
5 normal bir ölçü oluyor. Hazırladığınız metne göre değişebilir tabi. Metniniz kısa veya uzunsa ona göre de değişiklik gösterir. Şimdi klibi düzenle bölümüne tekrar gidiyorum. Metnimi seçtim. Bu sefer kelime kelime gelmesini istiyorum. 5 biraz yavaş, hızlı olabilir. O nedenle şöyle 10 vereceğim onun ölçüsünü. Ve yine buraya bakıyorum. Burada evet sonuna kadar geliyor. Kelime kelime geliyor bakın. Tekrar klibi düzenle diyorum. Metnimi seçtim. Şimdi satır satır gelmesini istiyorum. Satır satır daha hızlı geldi bakın. Eğer bunu satır satır daha yavaş gelsin diyorsam bu rakamı büyütmem gerekiyor. Ona bir 25 diyeyim bakalım. Böyle satır satır geliyor. Yine klibi düzenle diyorum. Kelime kelime gelmesini istiyorum ve bunu şöyle 5 olarak ayarlayacağım yine. Merkeze hizalıyorum. 5 ölçüsünde harf harf merkezden gelmesini istiyorum. Şöyle oynatıyorum. Metin bu sefer merkezden geliyor bakın. Tekrar klibi düzenle diyorum. Bu bölümdeki daktilo yazı efekti bu şekilde çalışıyor. İstediğiniz yöne hizalıyorsunuz, hızını ayarlıyorsunuz. Kelime, harf, kelime ya da satır satır nasıl gelmesini istiyorsanız bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi metnimi tekrar sola dayayacağım. Diğer efekti gösterebilmek için bu metni buradan iptal etmem gerekiyor. Bunu iptal etmezsem diğer efekt çalışmayacaktır. Typewriter efektini şöyle iptal edip Update Title diyorum. Ve metnimin üzerinden efekti kaldırdım. Efektler bölümünde şu düğme seçiliyken görünmeyecek çeşitli bölümü var. Bu düğme seçiliyken görünmeyecektir. Şu düğmeyi seçin. Çeşitli bölümü karşınıza gelir. Çeşitli bölümünü açıyorum. Burada typewriter efektimiz var bir tane daha. Bu da aynı tür bir efekt. Bu şekilde üstüne sürükleyip uyguluyorum. Tıkladığımda burada yine aynı özellikleri görüyoruz. Frame Step bölümünde hızını ayarlıyoruz. Burada otomatik olarak 25 gelmiş. Ben onu şöyle hafifçe çekeceğim. 8 olarak ayarladım. Macro Type bölümünde de yine burada harf harf, kelime kelime ya da satır satır gelme seçenekleri var. Hangisini istiyorsak ona göre bunu ayarlıyoruz. Harf harf seçtim tekrar. Yeniden şöyle oynatıyorum.
Bu efekt de aynı diğeri gibi bu şekilde çalışıyor. Size hangisi kolay gelecekse onu uygulayıp kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.